Şimdi şeye geldik. Sumo Hall diye bir yer. Sumo salonu gibi bir yere geldik. Özel bir etkinlik var, gösteri var. Ve imkanımız olursa bir sumoya karşı dövüşeceğim. Bana şans dileyin. Onlara Türk güreşini göstereceğim. Turkish style yapacağım ama. El ense çekeceğim dayıya.
Şimdi dön. Yani semaver misin sen? Mevlana'da o, Konya'da.
Burayı çekerkenki planımda bu bölümü Osaka videosunun içine entegre etmek vardı. Ama yeni planımda her bir yere ve konuya ayrı video yapmak var. O yüzden bu videoda farklı bir teknik deneyeceğim. Umarım beğenirsiniz. Sumo salonu bu şekilde ve aldığımız bilete dahil menümüzde bir içki ve tadım menüsü var. Yiyeceklerin tatları gerçekten güzeldi. Bunu da belirtmeden geçmeyeyim. Şimdi öncelikle bu gösterinin bir gerçek sumo müsabakası olduğunu çok düşünmeyin. Daha çok tiyatro gösterisi gibi. Gördüğünüz gibi de şu an sumolar seremonilerini gerçekleştiriyorlar. Bundan sonra da gösteri maçları yapacaklar. Onları da size tek tek göstereceğim. Devamında bu sizi şimdi bununla baş başa bırakayım. Daha sonrasında da bizi sıraya alacaklar. Başvurmak isteyenler birer numara alıp çekilişe katılacaklar. Bu çekilişe katılıp da kazanan arkadaşlar da sumolarla bir gösteri maçı yapma şansına sahip olacak. Ben de katıldım. Umarım çıkmıştır. İlerleyen dakikalarda göreceksiniz. Videoyu izlemeye devam edin diyorum. Haydi bakalım. <laughs> Aha tam buradaki kel benim. Şimdi çekilişe katıldım. 7 numarayım. Eğer 7 numara 3 taneden birinde çıkarsa sumo ile dövüşeceğim. Artık şansımıza bakalım. Hayırlısı diyoruz. Eğer dövüşürsem bana rakip olacak kişinin taraftar şalını aldı. Havlusunu mu aldı? Ne aldı? Öyle bir şey aldı.
Neydi bunun ismi?
Taşi.
Taşi, taşi. Maskot olduk burada.
Maskot olduk. Bakalım.
Bize gülüyor.
Vallahi bir anlık gazla yaptım. Ama umarım çıkmaz diyorum. Çıkarsa video için iyi. Çıkmazsa benim için iyi. <laughs> Bakacağız. Bakın şapkama. Sumo şapkası.
Devam.
But his footwork is the best. His footwork is so nice. He move around and so good small technique. He is Keizo. Next, he is Kiko. Okay, where do you think he's from? He cannot speak English. He cannot speak French. He can speak Japanese only because he was born in Tokyo. He is Kiko. Next, he is Thomas. Wow! Look up! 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 Look at his massive body! His weight is unbelievable! His weight is 230 kilograms. He is the biggest wrestler today. He is called Giant Baby. He is Thomas! Yeah. Okay, be flexible front. Be flexible front. Please be flexible. Thomas! Yeah. Oh. So he is called Giant Baby. Nice. Kick, okay, yeah. Save him. Save him. Yes, yes, yes. Kick, okay. Okay, save him. Keizo, save, save, save. Yes. Yes, yes, yes. And yes. Oh, oh, nice. Nice life save.
Do you think he could win, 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 he could win?
Toma, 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 Toma. Toma. Oğlum göster kendini. Oy. Toma. Oğlum o yavrular <laughs> hoşuna mı? Toma, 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 Toma. Hadi oğlum yaparsın. <laughs> Toma. Oğlum hayır.
Çekiliş aşamasında 3 kişi seçtiler. Bir çocuk, bir kadın ve bir erkek. Ve bunların arasında ben yoktum. Ve biz daha önce videolarını da izledik buranın. Daha sonrasında da tekrar baktığımızda çok adil bir seçim yapmadıklarını düşünüyoruz. Devamlı bir kadın, bir çocuk ve bir erkek çıkarıyorlar sumolarla kapışmaya. Böyle bir şanssızlık oldu ama videonun devamı da güzel. Bana çıkmadığına hem üzüldüm hem sevindim ama artık izleyip keyfine varmak kaldı.
What is in the envelopes there that they get after they win the match?
Yapacak bir şey yok.
The white envelope. Say
Yacha!
Okay, good. Set position. Ready?
Toma!
Yeah. Yeah. Push, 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 push. Wow, wow, wow.
Toma!
Push, push, push. Wow.
Diego!
Wow, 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 wow. Kiku is today's champion. Diego, copy the movement. Diego, copy the movement. Yes, now please. To Shiko, Shiko.
Diego!
Say, Okay, Diego.
Diego!
Diego, go, go. Ready? Diego!
Diego! Vamos! Diego! Vamos!
Diego! Okay, still, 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 go on. Okay.
Haydi Diego! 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 Diego!
Yeah! Nice, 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 nice. Stand position. Yeah! Okay, after the match, please bow, please. Please bow, please bow, bow. Shake your hand, Diego. Diego! Okay, your family or your friend. Okay, this way. Okay, say sumo. Everyone say sumo, okay? Say
Sumo!
Yeah! Yeah! Okay, thank you, Diego! Okay, Diego, take care. Diego, take care.
Gerçekten çok eğlenceliydi. Hele o Meksikalı çocuk ortamı iyice coşturdu. Neydi o çocuğun adı? Diego, Diego. Diego selam olsun sana. Gerçekten çok iyiydi. Böyle çekilişe katıldım güreşebilmek için ama şansıma çıkmadı. Çıksın çıkmasın böyle bir heyecan yaptım bayağı kalabalık diye. Ama çıkmadığına üzüldüm yani bittikten sonra. Keşke çıksaydı dedim. Çünkü yenebilirdim.
Ya he he tamam he.
Çünkü Turkish power, you know. <laughs> Ama olsun, sağlık olsun, çok eğlendik. Yani sumoculu arkadaşlar, sumocular da çok eğlenceli insanlardı. Onlar da böyle neşemize neşe kattı. Çok güzeldi. Tavsiye ederiz mutlaka. İmkanı olan gelip de bir sumo şovuna katılsın. Neredeyiz? Osaka'dayız. Namba bölgesindeyiz. Namba Park Sumo Hall. Oradan internetten bulup online rezervasyon yapıp gelebilirsiniz. Tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorum yaparak bana destek olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Gelecek videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bye bye.
Abone ol, bu macera seninle. Birlikte yazalım hikayeyi yeniden. Onsenlerde buhar yükselir, ruhumuzu sarar. Sıcak sular.